Evet arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Ben Ilgar Namı Diğer Killswitch. Call of Duty Warzone'un yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Bu sefer yeni bir silahı, yeni meta bir silahı sizlerle paylaşıyor olacağım. Hangi silah bu? Fara 83'ten bahsediyoruz. İnanılmaz bir silah. Sizler de göreceksiniz ne kadar etkili olduğunu, neden meta olduğunu sizlerle paylaşacağım. Bölümün sonunda da bu silahı, yani elinizdeki silahı meta yapmak için hangi parçaları kullanmanız gerektiğini de sizlerle paylaşıyor olacağım. O yüzden çatışması bol bir yere gitmemiz gerekiyor. Ben muhabbete daldığım için şu alanı unutmuşum. Çatışması bol bir yere gidip bakın neler yapabileceğiz, kaç kill alabileceğiz göstereceğim. Çünkü fara 83 şu an itibariyle FFR'ı geçmiş durumda. Biliyorsunuz FFR kırık bir silah, bozuk bir silah resmen ve yaklaşık 3-4 ay kadar Warzone'u domine etmiş bir silahtı. Yani karşısına hiçbir silahla çıkamıyordunuz. Bir SMG ile de çıksanız karşısına, en hızlı SMG ile de çıksanız yine de ne yazık ki FFR karşısında çok bir etkisi olmuyordu. Ama şu arkadaşı şunu alayım. Tamam, FFR'a geçiyorum. Ama artık sahada yeni bir lider var ve bu liderin adı da fara 83. Şu an için sevgili dostlar inanılmaz korkunç bir silah olduğunu söyleyebilirim. Yani o kadar güçlü ki hiçbir şekilde karşısında bir silah duramıyor. Çünkü şimdi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Hemen şöyle ilerleyelim. Silah kasmak isteyenlerin vazgeçilmez mekanı. <laughs> Ver bakayım. Ver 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 ver. Tabii ki Storage Town. Bütün silahlarını kasmak isteyen herkes buraya geliyor. Ve fara 83'ü de kasmak istiyorsanız burası, eğer elinizde şey yoksa, ne derler, Cold War yoksa, çünkü bu bir Cold War silahı, gelmeniz gereken yer burası olacak. Evet, şöyle. <laughs> Telefonumun sesini kısmaya çalışıyordum. Adam bana ateş ettikten sonra başladım. Siz de gördünüz ama silah inanılmaz acımasız. Yani şimdiden kaç kilo ulaştık ya? 5 kilo ulaştık ve takım arkadaşımız yok. Aa, tek tek şey vardı. Öldürmek üzereyim büyük bir ihtimal. Bak, full zırhlı adama verdiği damage'a bakın.
Yani evet, birkaç atışa daha ihtiyacım vardı. Bir zırhım daha olsaydı almıştım ama. Dediğim gibi fara 83 3. sezonla birlikte tekrar piyasaya sürüldü. Ya vardı zaten ama öyle yani OP bir silah değildi. Yani öyle ekstra bir şeyini göremiyordunuz silahın. Fakat yaptıkları bufflar sonucunda öyle bir hale geldi ki bombayı yapıştırdı bana. <laughs> Bombayı yapıştırdı. Gerçekten şu an için karşısında hiçbir silah durmuyor. FFR da dahil olmak üzere hiçbir SMG, hiçbir AR yani saldırı tüfeği yakın ve orta mesafede, ama orta mesafeden kastım da 60 ila 70 metre gibi düşünün. Karşısında duramıyor. Çünkü atış hızı, kontrolü ve mermi hasarıyla özellikle, çünkü bu silahın bareline bakacağız, yani namlusuna bakıyor olacağız. Gerçekten çok büyük bir fark yarattığını söyleyebilirim. Aa! <laughs> Sniper'ı gördüm, kaçamadım. İşte yani takım arkadaşın olmayınca da böyle bir sıkıntı var. Öldüğün zaman ölüyorsun. Herif oyuna girdim ama girer girmez adamlar oyundan çıktılar. Olsun, önemli değil. Biz mümkün olduğunca bu silahla kill almaya deneyeceğiz. Bu sefer başka bir tarafa doğru, şu tarafa doğru gidelim. Çünkü oradaki arkadaş bakıyor. Bak şurada iki kişi var. Üç kişi var hatta. Çok seri bir silah. İnanılmaz seri bir silah. Aynı zamanda nasıl derler? Yani sekme çok az. 60-70 metreye kadar sekme çok az. Veyahut da sekmeyi kontrol edebileceğiniz kadar. Hiçbir şansın yok abi ya. Yani kusura bakma ama büyük bir ihtimal sövüyorlar şu an bana. Oo, yukarıya bakıyordum. Yukarıya bakıyordum. Ha, bu herif yeni gelmiş. Şöyle gelelim. Neyse yani birincilik birincilik umurumuzda değil. Zaten birinci olamayız tek başımıza da. Zaten gördüm seni de. Gene sniper var ya. <laughs> Sniper çok kötü abi. Herife bak buraya. Aa, gidip vurayım mı herifi? Nerede olduğunu biliyorum. Bıçaklamamı ister misiniz? Pencereden girebilir miyim?
Hello. Arkadaş tam bir yalnız kampçıymış, campermış. İkişer ikişer koymuş şeyleri. Şu an düşünüyor ki ben o mayınlardan nasıl geçtim. Çünkü birini koymuş, ötekisini de arkasına koymuş ki sıkıntı olmasın. Haydi. FPS biraz arttı oyunda ama kimi durumlarda biraz yamuluyor. Nerede bu? Aynı adam mı? Galiba arkadaş Türktü ya. Çok kötü sövüyor şu an bana. Neyse biz uzayalım buradan. Bu arada reaktif camo var üzerinde. Skin var silahın FR fara 83'ün. Iskalarsan vururlar ama. Iskalamayacaksın. Reaktif camo da çok güzel bir, gerçekten çok hoşuma gitti. Şimdi bu da yeni moda da bu arada. Herkes çılgın gibi reaktif camo almaya başladı. Bir yandan da şey tabii ki. Storage'da da, yani dükkanda da reaktif kamolu silahlar bulabilirsiniz. O benim arkamdan mı ateş etti? Peki bir dakika, buna bir stopping power koyalım bakalım. <laughs> Onu düşürdüm ama. Onu düşürdüm, arkamdan geldi. Ne yapıyorsun? Arkamda başkası da var. Başka bir yerde sniper var. Şunu bir alalım. Yani bu silah gerçekten çok iyi. Meta zaten. Yeni meta silah bu. Sizinle paylaşıyor olacağım tabii ki parçalarını. Doğru parçaları kullandığınızda gerçekten inanılmaz bir hale geliyor. Özellikle namlu çok önemli. Namlu ve tutamaç mı diyelim, tutamak mı diyelim. Onu kullanmanız, düzgün olanları kullanmanız çok işinize yarayacaktır. Nereden geliyorsun? Çatıya mı çıktın gene?
Yani 50-60 metrede ıskalamıyor. Şöyle bir gidelim.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Oho. Senin çok paran var. Yani çok param vardı. Nedense balon çıkmıyor. Balon çıksa da şu parayı atsam 300 bin dolarla geziyorum. 350 bin dolarla geziyorum üstümde.
Enemy UAV overhead. Enemy dropping into the AO.
Oo. Baby baby. Çok fena oldu. Oraya çıkabilir miyim? Çıkarım herhalde de. Onun da parası vardı çünkü bütün paraları toplayacağım.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Helikopter. Hayır helikopter. Sniper var. Abi.
Enemy UAV overhead.
Helikopter bir yandan, sniper bir yandan. Ve adam da var etrafımda. <laughs> Evet. Bronz tamamladım bir de. Tek başıma. <laughs> Tamam. Şimdi parçalara geçelim arkadaşlar. Parçalar çok önemli. Evet. Şimdi gelelim Fara 83'ün parçalarına. Ne oluyor? <laughs> Flash yedim galiba ya. <laughs> Lobideyken flash yedim herhalde. Evet, şimdi gelelim Fara 83'ün parçalarına. Parçaları çok önemli arkadaşlar. Biraz önceki oyunda da gördüğünüz gibi çok ciddi bir şekilde 50, 60, 70 metreye kadar yakın ve orta mesafe diyorum. Yani 100 metrenin üzerine çıkmıyorum. 80'den sonra hatta problem olduğunu söyleyebilirim. Çünkü böyle sekmenin arttığını göreceksiniz. Bu şimdi parçalarda neyi sağlamak istiyoruz biz? Sekmenin çok az olmasını, mermi hızının da çok ciddi oranda artmasını, aynı zamanda da mermi hasarının da artmasını istiyoruz. Muzzle olarak Gurur Suppressor kullanmanız oldukça önemli. Bunu level 49 veyahut da 48'de açabiliyorsunuz bu arada. Gurur Suppressor'ı kullandığınız zaman sesi engelliyor. Evet, zaten hepsinde olduğu gibi. Daha doğrusu bütün suppressörlerde olduğu gibi. Dikeydeki recoil kontrolünü, yani sekme kontrolünü arttırıyor. Mermi hızını arttırıyor ve hasar mesafesini arttırıyor. Yani bir parçada 4 farklı özellik elde etmiş oluyorsunuz ve sadece 2 tane down, yani düşürdüğü şey var. O da Nişan alma hızınızı biraz azaltıyor ve nişan stabilitenizi biraz azaltıyor diyebiliriz. Bozuyor diyebiliriz. Gelelim en önemli parçalardan birine, namlu. Namlu da 18.7'lik Spetsnaz RPK barel kullanmamız gerekiyor. Çünkü bu bareli kullandığımız anda hemen yine diğerinde de olduğu gibi hasar mesafesini arttırmış oluyoruz. Mermi hızını arttırmış oluyoruz ve sağa sola kayma hızımızı da arttırmış oluyoruz. Bu silahın en büyük özelliklerinden biri, oyun sırasında da söyledim. İnanılmaz hızlı hareket ediyorsunuz. FFR'dan daha hızlı hareket ediyorsunuz ve karşınızdakinin sizi vurması çok da olası değil. Yani illa yere yatmanıza gerek yok. Sağa sola kayarak da karşınızdaki adamı egale edebilirsiniz. Hemen gelelim, lazer kullanmıyoruz, optik kullanmıyoruz. Stok olarak ne kullanıyoruz? Stok olarak da KGB Skeletal Stock kullanıyoruz. Bu da bize aim down sight hızımızı arttırıyor. Yani silahı gözümüze getirme hızımızı arttırıyor. Nişan almışken hareket etme hızımızı arttırıyor ve koşarken hemen nişan alma hızınızı da arttırıyor. Koşarken ateş etme hızınızı arttırıyor. Çünkü biliyorsunuz silahla koştuğunuz zaman önce birkaç saniye durup ateş edebiliyorsunuz. Yani koşarken aniden ateş edemiyorsun ama bu KGB Skeletal Stock kullandığınız zaman, dipçiyi kullandığınız zaman işte o koşarken daha hızlı ateş edebilme özelliğine sahip olmuş oluyorsunuz. Under barrel olarak, yani tetik mi diyelim buna, tutamaç mı diyelim, tetik değil de tutamaç diyelim. Spetsnaz grip kullanıyorum ben ki herkes bunu kullanıyor. Çünkü aynı anda hem yatayda hem de dikeyde tepmeyi azaltıyor. Bu da silahı gerçekten çok stabil bir hale getiriyor. Ve mermi olarak ne kullanıyoruz? Spetsnaz 50'lik round kullanabilirsiniz. 60'lık da kullanabilir. 60'lık var mıydı? 60'lık olması lazım. Sanırım şu 60'lık olabilir. Tam emin değilim. Ama 50'lik oldukça yeterli. Dediğimiz gibi çok ciddi bir şekilde adamı zaten çok hızlı mermileri kullandığınız için daha 15 mermi olmadan, 10 mermi olmadan zaten bir kişiyi egale etmiş oluyorsunuz. O yüzden çok ciddi böyle büyük magazinler takmaya gerek yok. 50'lik oldukça yeterli geliyor. İşte rear grip kullanmıyoruz. Optik kullanmanıza gerek yok. Zaten biraz önce de oyunda gördünüz. Silahın nişangahı oldukça iyi. Yani görüş açınızı kapatmıyor. Bu yüzden de çok rahat bir şekilde geniş bir görüş açısıyla aynı anda bir iki hedefe birden saldırabiliyorsunuz. Evet, bu meta silahı denemeniz lazım. Çünkü Nerf 7-7 diye düşünüyorum. Yani bugün yarın Nerf yer diye düşünüyorum ama eğer FFR'a rakip çıkartmak istiyorlarsa ve bu silahı karşısına koydularsa uzunca bir süre ellemeyebilirler. Çünkü pek çok insan şu an bu silahı yükseltiyor, levelini yükseltiyor. Yani level 49'a level 50'ye getirdiğiniz zaman tüm parçaları açabiliyorsunuz. Bu da size inanılmaz meta bir silah sahibi olmanıza yardımcı oluyor.
Dediğim gibi diğer şeylere girmiyorum. Perkler herkes kendi istediği gibi kullanabilirler. Ben Semtex kullanıyorum. Yapışkan bomba kullanıyorum. Bu aralar normal el bombası da kullanmaya başladım ama dediğim gibi bu silahla oldukça eğlenebileceğinizi söyleyebilirim. Bu silah sizi o kadar böyle nasıl diyeyim baştan çıkarıyor ki böyle aynı anda 2-3 kişiye birden saldırmak istiyorsunuz. Yani kapıdan girip aynı anda bir odayı tek başınıza temizlemenizi istetiyor resmen. O yüzden oldukça güzel bir silah olduğunu söyleyebilirim. Muhakkak kullanın. Ben çok keyif almaya başladım. Şu an bir de bu silah bu secondary olarak geçiyor. Yani ikinci silah. Yani bir SMG kullanmaktansa bunu kullanabilirsiniz. Yine diğerinde de ana silahınız olarak bambaşka bir şey kullanabilirsiniz. Ben burada Bruen'in yanına koydum. Ama bu silahla birlikte kullanmak istediğim başka bir silah var. O da Amax. Amax'tan da bahsedeceğiz. O da çok güzel buff yedi. Çok güzel bir silah oldu. Özellikle uzun mesafelerde, yani bir sniper gibi düşünmeyin tabii ama 100 metrenin, 120 metrenin, 130 metreye doğru kadar çok ciddi hasarlar verebiliyorsunuz. Evet sevgili dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeme butonuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için yapmanız gereken oldukça basit. Videoyu beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Böylelikle yeni videolardan çok daha hızlı bir şekilde haberdar olursunuz. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Ben Ilgar, namı diğer Killswitch. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.